Artık tüm dünyada en yaygın hobilerden birisi sosyal medyada videolar izleyerek vakit geçirmek olmakta ve izlediğimiz her videoda bu video platformlarına oldukça güzel miktarlarda paralar kazandırıyoruz aslında. Fakat bildiğiniz üzere isterseniz gün içerisinde 6-7 saat boyunca TikTok'ta veyahut da Instagram'da videolar izleyin, yine de bu kazanılan paradan hiçbir pay alamıyorsunuz. Ben de tabii ki buna bu videomuzla birlikte son vermek istiyorum. Çünkü sizlerle birlikte sadece TikTok ve Instagram videoları izleyerek para kazanabileceğiniz harika bir siteden bahsedeceğim. Bu sitemiz hem yeni bir site olmakta hem de söylediğim gibi dilediğiniz kadar sosyal medya içeriğini sadece izlediğiniz için ek gelirler kazanabileceksiniz. O zaman vakit de kaybetmeden direkt olarak videomuzun uygulama kısmına geçelim. Sizlerden de bu sırada tek beklentim olacak. O da bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini isterseniz videomuzu şu anda beğenebilir ve kanalımıza da tamamen ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Ben de sizlere TikTok ve Instagram videoları izleyerek nasıl para kazanıyoruz, gelin bundan bahsedeyim. Tekrardan selamlar. Şimdi sizlerle birlikte canlı bir şekilde hem Instagram hem de TikTok videoları izleyerek nasıl para kazanabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle kayıt olma kısmından başlayacağım. Sonrasında da videos bölümünden direkt olarak bu TikTok videolarını nasıl izleyebilirsiniz bundan sizlere bahsediyor olacağım. Hatta ben ekran görüntüsünü ekranlara getireyim. Orada benim sol üst kısımda 300 bine yakın puanım olduğunu görüyorsunuz ve ekranda da zaten şu anda 10 taneye yakın video bulunmakta. Bu videoların arkadaşlar sağ alt bölümünde TikTok videosu mu yoksa YouTube videosu mu olup olmadığını kontrol edebiliyorsunuz. Ve başlangıçta da söylediğim gibi Instagram videoları da bulunmakta. Sizler TikTok, Instagram veyahut da YouTube videolarını izleyerek toplamda da 20-25 saniye izlemeniz gerekiyor bu arada. Sonrasında paranızı kazanabiliyorsunuz. Daha fazla izlemenize gerek yok, haberiniz olsun. Ve sol taraftan da kayıt olma seçeneklerini görüyorsunuz. Earnably yazıp bu sitemize gelebilirsiniz dostlarım. Geldiğiniz anda da Google hesabınızla veyahut da Facebook'la kayıt olabiliyorsunuz. Sonrasında burada kazandığınız paraları da Redeem bölümünden, hatta buradan direkt olarak görebilirsiniz. İstediğiniz tüm hesaplarınıza hediye kartı olarak çekebiliyorsunuz. Veyahut da ben Türkiye'deki banka hesabıma çekmek istiyorum diyorsanız yine ekran görüntüsü getireyim. Profilinizin yanındaki çark bölümüne basıyorsunuz. Orada Help Center bölümüne Türkçe olarak da yazabilirsiniz. Kendi IBAN adresinizi ve Türkiye'de yaşadığınızı belirtiyorsunuz. Onlar sizin güncel kur üzerinden bakiyenizi hesabınıza aktarıyor. Yani 20 dolar çektiyseniz 20 dolar şu anda kaç para ise kaç TL ise o günün kuru üzerinden ödemeniz gerçekleştiriliyor. Haberiniz olsun. Herhangi bir alışveriş için bakiyenizi kullanmak isterseniz de Steam'den Amazon'a, Twitch'ten Spotify'a her şekilde hediye kartı da bulunmakta. O yüzden bundan haberiniz olsun diyelim. TikTok ve Instagram videoları ile birlikte güzelce para kazanabilirsiniz. O zaman gelin ikinci sitemizden de sizlere detaylıca bahsedeyim.
Videomuzun bu kısmında da sizlerle birlikte canlı bir şekilde anket dolduracağız. Normalde bu tarz videoları katıla özel olarak yapıyorum bildiğiniz üzere ama herkese açık olarak CoinPayU sitesinde anketlerden atılan veyahut da anket çıkmayan dostlarımız için canlı bir şekilde anket dolduracağım ve anketten atıldıysanız, bir daha da anket çıkartılmadıysa sizlere bunu nasıl çözebilirsiniz? %100 olarak taktiğini vereceğim. Öncelikle benim bu sitemizde 213 dolarlık bakiyem olduğunu görüyorsunuz. Her 1000 puan 1 dolara tekabül etmekte bu sitemizde. Aynı zamanda membership bölümünden de standart bir üyeliğim olduğunu görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde para yatırmadım. Zaten Purchase Balance'lara 0 olduğunu görüyorsunuz. Yani sizler hesap açtığınız zaman aynı bu şekilde bir ekranla karşılaşacaksınız ki ben sizlere hem yorumlar hem de açıklamalar kısmında bu sitemizin kayıt olma linkini vereceğim. Oradan kolay bir şekilde, ücretsiz bir şekilde kayıt olacaksınız. Kayıt olduğunuz anda da ilk yapmanızı istediğim şey, şuraya gelelim dostlarım. Direkt olarak View Ads bölümünden Surf Ads kısmına girmek olacak. Burayı kapatalım ve burada sizin karşınıza gördüğünüz gibi onlarca reklamlar çıkartılmakta. Sizin günlük göreviniz arkadaşlar buradaki reklamları bitirmek. Yani buradaki reklamları bitirmeden anketleri veyahut da şurada Offers bölümünden göstereyim. Herhangi bir görevi yerine getiremiyorsunuz. Offer Walls bölümünde bildiğiniz üzere görev yapıyoruz. Surveys bölümünde de anketler dolduruyoruz. Birazdan canlı olarak nasıl anket dolduracağınızı göstereceğim söylediğim gibi ama anketlere geçmeden öncesinde buradaki Surf Ads bölümündeki reklamların tamamını izlemeniz gerekiyor. Nasıl izleyeceksiniz? Hemen canlı olarak bir tanesine tıklayayım. Yeni sekmede açıldı gördüğünüz gibi. Burada açılır açılmaz geriye doğru saymaya başladı zaten. Geri sayım bittiğinde de sol taraftaki coin'i yani puanı direkt olarak bana verecek. Süre bitti. Sağ kısımlara gördüğünüz gibi puanı kazandın diyor. Artık burayı kapatabilirim ve sizler de diğer tüm reklamları aynı bu şekilde izleyeceksiniz. Buradaki reklamlar bitti mi? O zaman dostlarım Offers bölümüne tıklamaya hak kazandınız. Çünkü bu sitede böyle bir aktiflik şartı bulunmakta. Yani ben bunu en azından 15-20 farklı hesapta denedim. Yani arkadaşlarımla birlikte Discord'a girip birlikte de kullandığımız oldu. Bu %100 bir gerçek arkadaşlar. Reklamları izlemeniz gerekiyor. Reklamları izledikten sonrasında da çok güzel bir başlangıç anketi göstereceğim. Burada Offer Walls bölümünde gördüğünüz gibi One Ads bölümü bulunmakta. Şu anda da bütün yapacağınız etkinliklerde neredeyse %30 ile %50 arasında değişen kampanya bulunmakta. O yüzden normalde bu sitemizden 10 dolar kazanıyorsanız 15 dolar, 20 dolar kazanıyorsanız 30 dolar kazanacağınız anlamına geliyor. One Ads bölümüne tıkladığımız anda da buradan söylediğim gibi anketler bölümüne geçiş yapacağız. Çünkü sizlerle birlikte anket doldurmak istiyorum. Burada dostlarım sizler ilk başta General My Account dediğiniz zaman bir tane doğrulama yapmanız gerekiyor. Bu doğrulamayı mail hesabınızla birlikte yapıyorsunuz. Yani mail hesabınızı giriyorsunuz. Ardından kod gönder diyorsunuz. Mail hesabınıza 4 haneli bir kod geliyor. Onu yazdığınız anda hesabınız bağlanmış oluyor. Yani 20-30 saniyelik bir işlem olmakta. Ardından buraya tıklıyoruz ve direkt olarak gördüğünüz gibi bizleri başlangıç anketine yönlendirdi. Ve buradaki başlangıç anketleri aslında gerçekten önemli olmakta. Çünkü burada verdiğiniz bilgilere göre diğer Vonets anketlerini de doldurmanız gerekiyor. Nasıl yapacaksınız? Hemen başla butonundan giriş sağlayalım. Burada gördüğünüz gibi cinsiyet sorulmakta. Erkek diyorum, devam ediyorum. Burada herhangi bir farklılık bulunmamakta zaten. Posta kodu bölümüne Ben İzmir'de yaşadığım için 35.000 gireceğim. Sizler herhangi bir şekilde kendi bilginizi vermenize gerek yok bu arada. Farklı bir şehirde yaşıyor olarak, hatta Amerika'nın herhangi bir eyaletinde yaşıyor olarak kendinizi gösterebilirsiniz. Ama bunu da tabii ki VPN ile falan desteklemeniz gerekiyor. O yüzden benim sizlere tavsiyem aslında Türkiye'nin herhangi bir şehrinde, yani İzmir, İstanbul, Ankara olursa biraz daha iyi olur tabii ki. Buralarda kendinizi göstermeniz. Doğum tarihi bölümünden de kendinizi arkadaşlar asla 14-15 yaşlarında yapmayın. 20 plus olarak göstermenizi, yani 20 yaşın üzerinde olarak göstermenizi tavsiye ediyorum. 94'lü meyve 12 olarak arkadaşlar buradan gireceğim. İleri dedim, 12 Mayıs 1994 doğumlu yaptık kendimizi. Eğitim seviyesi olarak da sadece üniversiteyi seçiyoruz. Bakın bu bütün anketlerde çıkartılıyor ve sizler ben ilkokul veyahut da ortaokul mezunuyum veyahut da ortaokula gidiyorum diyorsanız anında anket kapanıyor ve sizler ortaokula gittiğiniz için direkt olarak zaten site sizleri reşit olmayan bir insan olarak görüyor. Maksimum 12-13 yaşlarında diyor ve başka da anket çıkartmıyor. Haberiniz olsun. Birçoğunuzun aslında sorunu bu olmakta. Ve buradan üniversite deyip devam ettiğimiz anda da bizlere mesleğimiz sorulmakta. En önemli kısımlardan bir tanesi de bu. Kendimizi öğrenci yapmıyoruz. Tam zamanlı çalışan yapıyoruz. Haberiniz olsun. Burada serbest meslek, emekli, işsiz ve ev hanımı da bulunmakta. Bunları da asla yapmıyoruz. Çünkü ev hanımı demek işsiz demek, işsiz zaten işsiz arkadaşlar. Emekli de işsiz demek, serbest meslekte net bir geliri olmayan insan demek ve hane gelirleri sorusunda asla sizleri anket ödüllendirilmesi yapılmayacak anlamına geliyor. Öğrenci zaten çalışmıyordur, para kazanmıyordur. O yüzden sizler ister part time isterseniz de tam zamanlı çalışan yapacaksınız. Ve bunu da işaretleyip alt taraftan ileri olarak devam ediyoruz. 18 yaş altı çocuk sayısı sorulmakta. Burada çocuğunuz varmış gibi davranmak istiyorsanız işaretleyebilirsiniz herhangi bir tanesini. Yani ben bunda çok farklılık göremedim ama bazen atıyorum iki çocuklu yaptığınız zaman ebeveyn olmakla alakalı, çocuk sahibi olmakla alakalı birkaç anket çıkartılabiliyor. O yüzden bunları istiyorsanız 2'yi işaretleyebilirsiniz mesela. Devam et dediğimiz anda da son olarak bizlere medeni durumumuz sorulmakta. Burada da vereceğiniz cevap herhangi bir şeyi değiştirmiyor dostlarım. Söylediğim gibi 15-20 farklı hesapla test ettim. Çünkü bekar dediğiniz zaman bekarlıkla alakalı, eşinizle yaşıyorsanız, evliyseniz de onunla alakalı anketler çıkmaya devam ediyor. Merak etmeyin. Burada da evli, mutlu, çocuklu olarak yapabilirsiniz kendinizi ve bitti dediğiniz anda da ekranlarınıza ben getireyim. Karşınıza bu şekilde günlük olarak 15-20 farklı anket çıkartılacak. Bu anketler arasında 3 dolar 5 dolar kazanabileceğiniz, yani tek seferde 4-5 dakika içerisinde 5 dolar, yani yaklaşık olarak 160 TL para kazanabileceğiniz anketlerde bulunacak. Tabii ki 20-30 sent kazanabileceğiniz anketler de olacak. Sizler aralarından yüksek kazançlı olanları seçip doldurabilirsiniz dostlarım. Burayı kapatayım ve bu verdiğim taktikler sayesinde sizler isterseniz Offer Walls bölümündeki, isterseniz Surveys bölümündeki tüm anketleri doldurmaya hak kazanacaksınız. Buradan da Türkiye'den para kazanan dostlarımızın kanıtlarını görebilirsiniz. Hatta sizler için Surveys bölümüne tıklayıp hangi yöntemlerle birlikte para kazandığını da göstermek istiyorum. Yani BitLabs'ten, CPX'ten, Theorem'den para kazanan dostlarımız bulunmakta.
BitLabs, Teorem ve CPX'te zaten buradaki anketler olmakta. O yüzden bundan da haberiniz olsun diyelim. Son olarak da bu sitemizden bakiyenizi çekmek istediğiniz zaman Withdraw bölümüne bir kez tıklıyorsunuz ve kripto bölümüne girip hangi hesabınızda ödeme alacaksanız onu seçip direkt olarak kendi hesabınıza aktarım sağlayabiliyorsunuz. Şu anda katıl butonunda 300 dolar canlı canlı para çektiğim ve Binance hesabından, banka hesabından da ödemenin kanıtını gösterdiğim videomuz bulunmakta. Canlı olarak ben senin para çektiğini, canlı olarak anket doldurduğunu görmek istiyorum diyorsanız da katıl butonumuza kesinlikle göz atabilirsiniz. Orada Cointiply, YSense ve CoinPayU gibi sitelerden, PoolPay gibi sitelerden canlı olarak anketlerle para kazanıp canlı olarak ödemeler aldım ve bütün videolarda hazır olarak sizleri beklemekte. Prometheus seviyesinden katıl deyip bütün videolarımızı izleyebilirsiniz. Veyahut da az önce ücretsiz olarak gösterdiğim taktik bütün anketlerde işinize yarayacak bir taktik olmakta zaten diyelim. Ve yavaştan da videomuzu sonlandıralım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlk sitemizde sizlere TikTok ve Instagram videoları ile birlikte para kazanmayı, bu sitemizde de anketler doldurarak para kazanmayı göstermiş oldum. İkisini de deneyip tercihinizi yapabilirsiniz dostlarım diyelim. Bir sonraki videomuzlara görüşmek üzere. Kendinize lütfen iyi bakın. Hoşçakalın.